Herkese günaydın. Bizde kavga var. Gördüğünüz gibi yine Fıstık'la Nehir'in kavgası, çok fena kızdı. Bu arada nasılsınız? İyi misiniz? İnşallah <laughs> iyisinizdir. Biz de çok iyiyiz elhamdülillah. <laughs> Nehir'cim, Fıstık'a git der misin aşkım? Gider misin Fıstık? Çekil buradan. Tamam, gönderdim. Tamam, ye hadi anneciğim sen. Ye. Tamam aşkım. Kızacağım ben ona zaten. Kızacağım. Ay. <laughs> Tamam anneciğim, hadi ye sen. Tamam, ye aşkım sen. Tamam mı? Bugün cumartesi. Evin önünde yine pazar var. Pazardan birkaç almam gereken şey var. Ama tabii dışarı çıkarken maskemi, eldivenlerimi hepsini takıp öyle çıkacağım. Mecbur da gitmek zorundayım. Şimdi evde de öyle pek bir sebze falan kalmadı. Ama tedbirimi alarak gideceğim inşallah. Herkes aynı hassasiyeti gösterirse tabii bu çok iyi olur ama dışarıda herkes benim burada gördüklerimin inanın çoğu ne maske var ne eldiven var çoğunda. İşte ondan sonra neden bu kadar çoğaldı bu virüs deniliyor. İşte insanlar bu kadar dikkatsiz olursa haliyle çoğalır. Bilmiyorum, hayırlısıyla inşallah Rabbim tez zamanda fazla bir şey vermeden, kaybımız olmadan inşallah çabucak atlatmayı nasip eder Rabbim. Gerçekten çok dikkat etmek lazım. Anneciğim ye o yumurtasını sen, ye aşkım. Ye anneciğim sen. Hayır, bitireceksin onu anneciğim. Hadi bebeğim. Öyle mi diyor annem? Evet. Elinle değil Nehir, çatalla. Nehir çatalla. Nehir çatalla. Elinle değil, çatalla. Hadi kuzum. Nehircim. Evet, hemen şöyle karşınıza geçeyim. Bugün Miraç Kandili. Kandilimiz mübarek olsun. Rabbim bu günün yüzü suyu hürmetine inşallah bütün hastalıkları, bütün sıkıntıları hepsini alsın götürsün inşallah. Ramazan'a da böyle hiçbir hastalık falan, dert keder hiçbir şey olmadan sağ salim girmeyi nasip etsin inşallah. Bugün çok güzel bir gün. Bugün inşallah dualarda buluşalım. Dualarınıza bizi de katın Allah'ın izniyle. Ben çünkü hepiniz için dua edeceğim. Başka ne diyecektim? Bir de bugün ne günlerden? Bugün 21 Mart. Dünya Down Sendromlu Farkındalık Günü. Bugün bizim günümüz. Aslında her gün bizim günümüz. Ben böyle sadece günleri bir güne böyle sığdıranlardan değilim. Bu olayı da hiç sevmiyorum zaten. Meleğim bizimle olduğu sürece bizim için her gün güzel, her gün özel. İyi ki de bizimle. Hani Rabbime ne kadar şükretsem az, çok şükür veren Rabbime.
Onun için sadece aslında bugünün özelliği de biraz farkındalık yaratmak. Yani insanların şu değişik bakışlarını üzerimizden almalarını rica ediyorum herkesten. Lütfen çok değişik yabancı insanmış gibi bakılmasın. Böyle olması kesinlikle biz özel annelerin gerçekten çok canını yakıyor. Artık benim takipçilerim, hani hepiniz beni biliyorsunuz. Yeni gelen takipçilerimiz oldu zannedersem. Beni yeni keşfedenler. Hepsi hoş geldi, sefa getirdi. İyi ki de geldiniz. İnşallah hep bizimle kalın. İnşallah sevdiğiniz bir sayfa olur, takip ettiğiniz bir sayfa olur. Desteklerinizi lütfen esirgemeyin üzerimizden. Abone olmayı ne olur unutmayın. Çünkü bizim sizin desteklerinize gerçekten çok ihtiyacımız var. Bilmeyenler için söyleyeyim, ben bu kanalı kızım için açtım ve aynı zamanda evime destek olmak için açtım. Desteklerinizi çekmeyin lütfen, hani hep bizimle kalın. Öyle söyleyeyim. Neyse, bugün cumartesi, pazara gideceğim ve hemen şöyle şeylerimi, eldivenlerimi aldım. Maske falan da takacağım. Lütfen bu konuda herkes duyarlı olsun. Sağlık Bakanımız da üzerine bastıra bastıra söylüyor. Esneklik göstermeyin hiçbir şekilde diye. Yani herkes bu konuda bilinçli olursa bizim için tabii ki çok iyi olur. Çünkü ben bunları aslında kendim için takmıyorum. Allah korusun bir şey olduğu zaman ben kendimden korkmuyorum. Yani hiçbir şekilde korkmuyorum. Ben sadece Nehir'imden korkuyorum. Çünkü biliyorsunuz Nehir'in bağışıklık sistemi çok düşük ve en ufak bir gribi bile çabuk atlatamayan bir çocuk ve ağır bir şekilde atlatıyor gribi, nezleyi bile. Onun için çok dikkatli olmam lazım. Mutfağa girdim. Evet, ne yapacağız? Bugün ne yapalım biliyor musunuz? Bugün hiç yemek falan yapasım yok. Sadece şey yapacağım. Makarna yapacağım. Soslu makarna. Dedim beraber yapalım sizde hiç olmazsa. Yanında sadece brokoli haşlıyorum. O da haşlanmak üzere. Şimdi sosunu dedim hep beraber hazırlayalım. Ben domatesli soslu soğanlı falan böyle değişik bir sos yapıyorum biliyorsunuz. Ondan yapalım dedim hep beraber. Şöyle çayımı da aldım. Yanıma çayımı da içeceğim. Şöyle gördüğünüz gibi iki tane böyle küçük soğanı aldım. Bunları da ufak ufak kıyacağım. Şöyle küçük küçük. Evet, şöyle küçük küçük kıydım. Rendelediğim domateslerin içine onları da kattım.
Sos tencereme hepsini döktüm. Şöyle, pardon. <laughs> Çok az da yağ gezdirdim. Biraz da tuz ekleyip şimdi ateşe koyacağım. Evet, suyum kaynamaya başladı. Şöyle uzun makarnalardan ben bir paket şimdi güzelce yapayım. Sosum pişti. Şöyle göstereyim. Çok güzel oldu. Ben biraz da içine salça ekledim. Biraz hani rengi böyle koyu olsun falan diye. Sosum hazır. Onun altını kapattım. Makarnam da oldu. Hemen bunları süzelim. Altında kapattım. Hemen süzüyorum. Makarnamı süzdüm. Tenceremi şimdi geri koydum. Süzdüğüm makarnaları tekrar buraya aldım. Makarnaların birazını ayırdım ben çünkü. Kerim böyle soslu pek sevmiyor. Onun için ona yoğurt yapacağım. Onu ayırdım. Şimdi sosumu, çok karanlık düşüyor ama vallahi kusura bakmayın kızlar ya. Lambam çok yetersiz geliyor mutfağa. Şöyle sosumun hepsini boşalttım. Şimdi üzerine biraz gördünüz, karıştırdıktan sonra maydanozlarımı küçük küçük hemen böyle kıydım. Onları katıyorum içine. Hemen şöyle sadece bir tur gezdiriyorum. Maydanoz çabuk ölüyor biliyorsunuz zaten. Kapattım. Şimdi ben bir yerde de şöyle kaseye şey yaptım. Ne onun adı? Salamura peyniri. Ya üzerinde salamura peyniri çok güzel duruyor. Onu söyleyeyim size. Ben öyle seviyorum. Tabii herkesin damak zevki farklıdır ama ben öyle yaptım. Denemenizi kesinlikle tavsiye ederim. Hemen şöyle size de şey yapayım. Şöyle bir servis hazırlayacağım. Göstereyim. Sıcak sıcak tüketildiği zaman çok güzel oluyor. Çok şahane oluyor. Bence kesinlikle deneyin derim. Şöyle göstereyim. Üzerine de peynir koyacağım. Tamam.
Şöyle göstereyim. Bilmiyorum, yiyen herkes çok lezzetli olduğunu söylüyor. Ben de çok severek yapıyorum ve yiyoruz da. Bu kadarcık. Sadece bu kadar. Afiyet olsun.
Öyle.
Annem. Annem. Bakayım yüzüne gözüne bakayım be. Ay.
Hadi. Oy. Sen de yap, sen de yap. Böyle. Oy.
Oy saçlarına kızımın.
Ay.
Yavaş anneciğim, yavaş. Yavaş anneciğim, yavaş. Canın acır. Yavaş. Tamam, yeter. Yeter bence. Nehir yeter. Şşt. Anneciğim yeter mi? Sen canavar gibi mi oldun? Bak bak, her yerin dağılmış şunlar. Yerim seni. Hayır. Al tamam, oyna hadi. Al. Hadi say da teyzelerim bir görsün bakayım be. Say da bir görsünler anneciğim. Hadi. Bir. Bir. Hadi başla. Bir. İki. Üç. Üç. Dört. Dört. <laughs> Dört. Beş. Beş. Nehir beş. Beş. Altı. Altı. Nehir. Yavaş. Yavaş. Annem. Tamam, başla.
Bakıyorum.
Tamam, ilk önce sen. Evet, gördüm. Ay karıştırdım. Ay karıştırdım hangisini. Evet.
Ben şu anda gözümü bile ayırmadım.
Vallahi mı? Ben inan karıştırdım gitti yani şimdi.
Hangisini?
Ay pardon, şunda. Aa! <laughs> Evet. Vallahi hiç şey yapmamıştım, fark etmemiştim aslında. Tamam.
Koy birisine, tamam.
Gördüm, koydum. Evet. Ay şuraya takılıyor ama ya.
Takip ediyor musun? Evet. Aa, bakmıyorsun bir de ha.
Gerek yok.
Hangisi? Aa! <laughs> Evet. Tamam, güzel. Okey.
Ben bunlarından alıyorum. <laughs>
Gerçekten mi söylüyorsun? Aa.
Bak bunda şey var.
Ama sen hilecilik yapıyorsun ki.
Tamam öyle yok.
Bak şurasını anlamış, gördünüz mü? O zaman bakmadan mı koyuyor? Olmaz ki o zaman.
Tamam, bakmadan.
Alakası oluyor. Hı?
Tamam.
Tamam mı? Tamam. Şu an mahallemizde herkes aç. Saat 9 oldu. Ve sustu alkışlar. Ben çıktım, sustu. Şöyle çekeyim. Her tarafa. Hala sesler geliyor karşı taraftan.
Birisi geliyormuş.
Evet, anne yine iş başındaydı. <laughs> Değil mi Deniz? Evet, kızlar ne yaptım bakın. Şöyle göstereyim size de. Tut anneciğim. Ütü yapmadım sadece ama gerçi ütüye de bence gerek yok. Değil mi anneciğim? Kızıma maske yaptım. Ve aynı zamanda birkaç tane daha kendimize de yapacağım bunlardan. Şöyle ölçülerini de şeyden aldım. Şöyle göstereyim. Hani eczaneden normalde ta zamanında böyle 50 kuruş alıyorduk ya bu maskelerden. Şimdi tabii bunların tanesi 5 lira oldu. Onun için ben de zaten bunlar tek kullanımlık biliyorsunuz. Kendim yapmaya karar verdim. Biraz internetten araştırdım, baktım. Kestim, diktim, biçtim. Yapılması gerçekten çok basit, çok da kolay. Dikiş makinem olsaydı bu emin olun inanılmaz kolay olacaktı benim için. Ama el dikişi yaptım. Dikiş makinelerimi falan sattım biliyorsunuz. Onun için şöyle Deniz tak istersen bir teyzelerine göstereyim anneciğim. Tam ben bunu Deniz'e göre ayarladım. Tersini takma. Ha. Deniz'e göre ayarladım. Lastiklerini de biraz şey yaptım. Geçir anneciğim iyice. Bakalım nasıl olmuş. Kızlar isterseniz bunun nasıl yapıldığını ayrıntılı bir şekilde çekebilirim de. Şöyle göstereyim. Dön şöyle anneciğim. Harika. Tam sana göre değil mi anneciğim? İsteyen aslında buraya şey de koyabilir. O küçük, evet evet, küçük o tel, o demirlerden de koyabilirsiniz.
Demir gibi bir şey.
Ben koymak istemedim çok rahatsız olmasın diye. Böyle ekmek falan almaya giderken takacak benim bir tanem. Ama tam olmuş anneciğim.
Evet.
Dön bakayım böyle iyice bir. Harika. Dur bir de fotoğrafını alayım mı aşkım senin? Çok güzel oldu bence. Güle güle kullan inşallah. Ben şimdi birkaç tane daha yapacağım. Bir de kullanmadığım şöyle şeylerim vardı. Tişörtlerim falan vardı böyle. Onlardan penye kumaş. Onlardan 3-4 tane daha yapmayı düşünüyorum. Bunlardan. Hem bunlar da yıkanabiliyor kızlar aynı zamanda. Mesela günde dışarı çıkıp geldiğin zaman yıkayıp hemen yani bir saatin içinde de kurur. Hiç bence de sıkıntı olmaz. En azından tek kullanım bunlardan almaktan, yani o kadar boşa para vermekten daha iyidir diye düşünüyorum.
Neyse, isterseniz tarifini tabii ki nasıl yapıldığını mutlaka ki yapılışını paylaşırım sizle. Ben hemen bir 3-5 tane daha yapmam lazım. Hemen oturacağım başına şimdi. Evet bakalım. Tamam o zaman hadi vedalaşalım. İzlediğiniz için hepinize çok çok teşekkür ederiz. Allah'a emanet olun. Lütfen bizimle kalın. Abone olmayı ne olur unutmayın. Beğenmeyi de lütfen unutmayın. Yorumlarınız bizim için çok çok önemli. Anneciğim bak bu tarafa. Şöyle güzel gözlerini göreyim. Şöyle maskeni de çıkar. Kuzum benim. Herkes seni çok seviyor biliyor musun Deniz bu arada?
Teşekkürler.
Değil mi anneciğim? Herkese çok çok teşekkür ederiz. Rabbime emanet olun. İzmir'den hepinize kucak dolusu sevgiler. Sağlıkla kalın inşallah. Hoşçakalın.